Haftanın üçüncü gününde günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Tuğba. Ay ne kötü kötü bakıyorsun öyle.
Yo, belki taktırmazsa, dün taktırmadı ya ondan.
Gördüm o bakışını.
Dün taktırmadı. Tebrik ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Bak bembeyaz kızın yüzü.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Düşürmeyin şu kızları.
Teşekkür ederim.
Gelinlerimle uğraşmayın.